Evet arkadaşlar, merhabalar, ben Mert ve bugün sizlerle kanalımın ikinci videosu Clash of Clans serimizin ilk bölümü ve başladık. Asker birlik eğitim ben yani klan kalemde bir tane ejderha var işte, güzel. Ee, hemen bir saldıralım. Şimdi bir dakika. Bir Abi şurada barbarım bu arada göstereyim. Beşinci seviye oluyor, çok güzel benim için. Duvarlarımı bastım arkadaşlar. Yani savunmamı yükselteceğim. Şu savunmamı e, iki yüz bin verip yedi yapacağım. Toplarımı altın halka yapmayı düşünüyorum. Ee, hava savunmamı falan yükselteceğim. Birlik kamplarını belki yükseltirim. Gidelim. Ben sizlere savaş bulayım. Ben durdurayım. Güzel birisi geldiğinde tekrar videoyu başlatayım arkadaşlar. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arkadaşın altına saldıracağım. Böyle şöyle şöyle yani. İşte hallederim diye düşündüm. Şuraya birazcık şöyle bir hilal taktiği gibi bir şekilde yapacağım. Ee, şuraları bir indirmem lazım. Şey sağlayabilmem için hava savunmasını indirmem lazım. Onun için de şöyle şey barbar kralımı buradan saldım. Ee, şurada altın var. Evet. Şimdi şöyle yapıp şöyle hava savunmasını indirmemiz lazım. Onu indiren. Evet. Klan kalemdeki ejderhayı da bıraktım arkadaşlar. Şu anda klan kalesindeki ejderha çıktı. Ejderhamın olduğu bulunduğu noktada saldım şeyleri, iksiri. Evet arkadaşlar, şu anda saldım. İyi bir altın kaldırdık. Ama altın dokuz şöyle bir bakayım. Evet, alacağız biz burayı. Hiç sıkıntısız. Rahat bir şekilde full bile alabiliriz. Fakat süremiz yetmez. Ee, ya hiçbir şey yapamıyor büyücü kulesi bize. Bir altın deposu inmiş bu arada. Hayret ettim. Gizli Tesla var yalnız, o birazcık sıkıntı oldu. Çıkaracaktır bize. Şurada okçu kulesi var, onlar dert değil. Hiçbir sıkıntımız yok. Kara iksirimizi de alıyoruz. Çalıyoruz. Bir kapatacağım da.
Görünsün ama. Evet, görünmemi kapattım. Mobilini görmememiz için şurada çıkmasın diye. Ee, belediye binasını da yok edip evet iki yıldız alacağız. Bizim için iyi bir skor. Çok iyi bir skor bence. Hem kupa kasıyorum hem yani e, altın çalıyoruz. Ama arkadaşlarım diyor ya diyor, sen niye full okçu basıyorsun? Barbar bas. O zaman barbar şimdi benim beş olduğu için beş olmadan önce basmıyorum barbarı. Okçu kulesi birazcık sıkıntı çıkardı. Şu altın deposunu alabilseydik keşke ya. Bak gizli Tesla'lar gördü. Ya, gizli Tesla gördüğü için sıkıntı birazcık çıktı. Orayı alamadık. Okçumuz hala savaşıyor. Bir tane okçu ile işimize yarar. yirmi yedi bin kaldı. Bir iki yüz bini vardı. Aldık yüzü. Sürüyor aldık yine. Güzel aldık. üç, iki, bir ve sıfır. Bitti. yüz yetmiş bin X altın benim için güzel. Yani hoş. Çok kötü. Aa, bu ne lan böyle? Denilecek bir skor değil. Açıkçası. Ee, şuradan bir de Mobilzen'e bakıyorum. Arkadaşlar bizim klanımızı sizlere eğer izliyorsanız videolarımızı sizlere davet ediyoruz. Buyurun gelin. Yani klanımızı herkesi bekleriz. Siz gelmek isteyin yazın. Hmm, klana katılmak istiyorum. Hani bir yer yazıyor işte. Hey klana katılmak istiyorum yazar herkese. Oraya yazın. Mert Günay yazın. Beni klana alır mısınız yazın. Ben sizi klana alırım. Hiç sıkıntı değil. Ama kalkıp da bakın size göstereceğim. otuz seviyeden düşük arkadaşları klana almıyoruz. Onu söyleyeyim. otuz seviyeden düşük arkadaşlar klana hiç boşuna istek olmasınlar. Bizim klanımızda çok sağlam bir herif var. Okan bin dokuz yüz, e, ismini de tam bilmiyorum adamın. Okan bin dokuz yüz doksan. Arkadaşlar bu adam süper. Yani bu adam varken bizim klana gelin yani. Göstereceğim. Bu da çok güzel. Çok iyi, çok güçlü. Bakın harika ya adam. Ama şeyleri ya, devleri falan kötü. Arkadaşlar durduracağım. Clash of Clans'ı bir savaş yapacağız her gün. Ve sizlere de ben FIFA on beşi göstereceğim. FIFA on beş Ultimate Team. Ultimate Team'e gireceğim ve tekrar açacağım. Orada başlayacağım. Orada FIFA on beşte görüşmek üzere arkadaşlar.
O da yani iyi. Ducak aldım. Sol kanatta Yusuf Erdoğan, ortada Burak Yılmaz, burada da Ibarbo var. Güzel Romalı bir futbolcu. Kanada doksan hızlı. Caner Erkin'i aldım. Kaleci Onur falan vardı. Onları çıkarttım. Selçuk falan var. Ama arkadaşlar onları oyuna koyamadım çünkü bizim ee, sözleşmelerimiz çok düşük olduğu için, az olduğu için yapamadım. Ama yapacağım. Ee, bundan sonraki yarın bugün bir video atıyorum. Her gün günde bir video atacağım. Okul var. Bu arada ben buradan kutlayayım. Herkesin yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun arkadaşlar. Evet. Stoch. Ibarbo. Topuk pası güzel. Ne yapıyoruz? Abi çok kasıyor çünkü bu kasmaması lazım aslında. Hadi. Hadi be. Ben normalde oynadığımda hiç kasmazdı. Evet, birazcık geçiyor kasması. Helal lan Caner. Caner forvat forvat. Forvet'e kadar geldi. Çok sağlam bir futbolcu Caner ya. Beni seviyorum. O ilk bölümden kırmızı kart görmesin benim oyuncularım. Ah Stoch, Cevahir. Ay Torino çok baskılı. Ya çok iyi oynamam lazım lan. Torino sağlam da bir takımmış ha. Duymadım lan. Torino'yu biliyorum. Evet biliyorum. Duymadım değil. Biliyorum. Ee, gidelim. Oh, hu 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 hu. Hocam hiçbir şey yok. Arkadaşlar bakın doksana gol yiyeceğiz. Ah. Oley bırak. Stoch. Miroslav. Oha hocam. Oha. Kırdı kırdı. Ayağımı kırdı. Hiçbir şey nasıl olmuyor? Ibarbo.
Ibarbo. Hadi Ibarbo. Bir gol gelsin. Gol olsun. Aç ortayı. İyi orta gol getirir. Ulan nasıl? Yok çok kosuyor ya. Tablete hafıza kartı falan alacağım. Herkes BlueStacks'ten çekiyor. Çoğu YouTuber'lar. Yok Clash of Clans çekecekse çoğu ya BlueStack açıyor. Stage. BlueStacks'ten çekiyor ama ben BlueStacks'ten çekmeyeceğim. Aslında yapabilirim. Laptopum var. Stoch. Burak olmadı. Olmadı. Oha hocam kırdı, ayağımı kırdı. Şu an kaleci sol tarafa gitti. Burak'a şuradan pas versem ama ben şut çekeceğim. Abi çok kötü ya. Hiç şu FIFA'da abi bir video çekeceğim. Arkadaşlar ilk yarı bitecek. İkinci yarıyı belki çekemem. Çekmem. Abi, abi çok donuyor. Durdurayım arkadaşlar. Ben iyisi FIFA çekmeyeceğim, vazgeçtim. Durduruyorum. Çıkıyorum. Evet arkadaşlar döndüm. FIFA çekmeyeceğim. FIFA öldürüyor insanı ya. Evet arkadaşlar. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ee, dediğim gibi eğer sizin de bir kanalınız varsa size bol aboneler dilerim. Hoşçakalın. Mutlu kalın. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramınız hepinizin kutlu.